Timur adlı sokak tamircisinin Karslı ailesiyle beklenmedik şekilde kesişmesi olayların yönünü değiştiriyor. Babasından kalan borçlar nedeniyle zorda kalan Timur, Zafer yerine tahta aday gösterilmek üzere evin içine dahil ediliyor. "Benden halef oldu mu?" sözü bu planın ne kadar keskin ve tartışmalı olduğuna işaret ediyor. Kudret, Derya, Cennet, Zafer ve Reyhan karakterleri bu iç rekabette farklı motivasyonlarla öne çıkıyor. Zülfikar'ın çocukları arasında oluşan gerginlik, taht yarışını kişisel hesaplaşmalara dönüştürüyor. Güç, kimlik, aidiyet ve değişen rollerin öne çıktığı bu yapı, izleyiciyi iç içe geçmiş kişisel çatışmaların ortasında tutmayı amaçlıyor. Kurulan karakter dinamikleri, dizinin merkezine aileyi değil, aile içindeki hesaplaşmaları yerleştiriyor. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.